Herkese selamlar, hoş geldiniz. Bugün Huawei'nin kendi işletim sistemi HarmonyOS destekli MatePad 11'i detaylı bir şekilde inceliyoruz. Kısa süre önce Türkiye'de satışa çıktı bu tablet ve bizlere 120 Hz'lik ekran, Snapdragon 865 işlemci ve farklı aksesuarlar sunabiliyor. Yani klavye ve kalemle bu tableti kullanabiliyorsunuz. Peki gerçekten fiyatını hak ediyor mu bu tablet? Gelin hep birlikte görelim. Huawei 2020 model 10.6 inç Android tabletinin güncellenmiş hali 2021 model MatePad Pro'yu kullanıcılarına sundu, satışa çıkardı. Cihazın satış noktası hem HarmonyOS işletim sistemi tarafından desteklenmesi hem de iPad Pro estetiğine sahip olması arkadaşlar. Peki Huawei en yeni MatePad Pro'su ile bizleri cezbetmek için neler sunuyor? Bizlere bu tableti almamız için neleri öneriyor? Şimdi Huawei'nin yazılımı son dönemde uzun bir yol kat etti. Bildiğiniz üzere ABD ambargosu altındaydı. Google uygulamalarını kullanamıyordu. ABD yasağı yüzünden Google uygulamalarının şirkete ait cihazlarda kullanılmasına izin verilmemesi aslında şirketi cihazlarına yeni bir yön vermeye sürükledi. Çünkü Huawei bu alanda uzun süredir çalışmalarını sürdürüyor. 2020'nin sonlarında yasağın üzerinden bir yıldan fazla bir süre geçmesine rağmen yazılım durumu çözülmemişti. Ancak Huawei MatePad 11 ile bu çözülebilir arkadaşlar. Çünkü artık HarmonyOS hayatımıza girdi. Tasarımdan başlayacak olursak Huawei MatePad 11 tasarım anlamında şaşırtıcı bir yapıda değil. Yani bizlere böyle aman aman çok farklı bir yapı sunmuyor. Rakipleri kadar şık ve kullanışlı diyebilirim. Yani bu durumu sakın kötü anlamayın. Aslında iPad Pro'yu da biraz andırıyor diyebilirim. Tabletin arkasında bir kamera ve flash modülünün yanı sıra Huawei logosu bulunuyor. Yanlarda ses seviyesi düğmeleri, güç düğmesi, USB-C bağlantı noktası ve 4 adet hoparlör yer alıyor. Ön tarafta IPS LCD ekran ve uzun kenarda öne bakan bir kamera bulunuyor. Yatay olduğunda kamera ekranın üstünde duruyor arkadaşlar. Bu sayede görüntülü görüşme yaparken direkt kameraya bakabiliyorsunuz. Çünkü kamera direkt önünüzde duruyor. Üst kenarda duruyor. MatePad 11'de kulaklık veya bir mikrofon girişi yok. Ancak Huawei kutuya 3.5 mm USB-C adaptörü eklemiş. Bu sayede kablolu kulaklıkları veya mikrofon setinizi kolaylıkla bu cihaza bağlayabilirsiniz ve kullanabilirsiniz. Tabletin arkası sert plastikten yapılmış ve oldukça dayanıklı hissettiriyor. Tableti klavyeyle kullanırsanız dayanıklılık aslında artıyor ve bu kılıf, yani klavye, MatePad'i de koruyor. Ayrıca klavye bir standa da dönüşüyor. Yani film izlerken bir stand görevi görüyor sizler için veya çalışırken. Oldukça kullanışlı bu anlamda. Tableti tutan mıknatıslar da hani güçlü. Ben herhangi bir düşme falan yaşamadım kullanımım boyunca veya işte takılma makılma herhangi bir sıkıntı çıkmadı kısacası. Klavye Bluetooth üzerinden tablete sorunsuz bir şekilde bağlanabiliyor. Kopukluk da yok burada. Bununla birlikte Klavye kapakları gibi tuşların kendisi de ultra ince. Bu nedenle çok az seyahat mesafesi var burada. Tuşlar arasında boşluklar hızlı yazarken size engel de olmuyor. Kısaca bu webde gezinme ve e-postalar için yeterince iyi bir klavye. Hatta yazı yazıyorsanız, yani editörseniz kolaylıkla bu klavyede hızlıca yazı yazabilirsiniz. Karalama yapmak veya not almak için Huawei'nin M Pencil adlı kalemini de kullanabilirsiniz. M Pencil işaretler, el yazısı ve çizim söz konusu olduğunda çok hassas ve elde dengeli bir ağırlık sunuyor. Kalem tabletin üstündeki manyetik noktaya takıldığında kablosuz olarak şarj olabiliyor. Donanım iyi düşünülmüş olsa da yazılım biraz daha geliştirilmeli bence. El yazısını metne dönüştürme, daha az yaygın sözcükleri yazarken yanlışlık yapabiliyor. Yani yazdığınızı algılayamıyor. Ayrıca Samsung S Pen'deki Air Actions veya bir tıklama düğmesi gibi farklı özellikler de burada yok. Ancak bunlar ileride gelmeyeceği anlamına da gelmiyor. MatePad 11'i dizüstü bilgisayar deneyimine biraz daha yakınlaştırmak için bir mouse'u da tablete Bluetooth üzerinden bağlayabilirsiniz. Bu şekilde tablet arayüzünde gezinebilir ve tableti kontrol edebilirsiniz. Tıpkı iPad'lerde olduğu gibi. MatePad 11'in 11 inç genişliğindeki ekranı oldukça renkli. 120 Hz'lik yüksek yenileme hızı ve 2560'a 1600 çözünürlüğüyle video izlemek veya sosyal medyada gezinmek için de oldukça kullanışlı. Yazı tahtanız 16:10 en boy oranıyla oldukça uzun ve ince. Bu iki sekmeyi yan yana açabileceğiniz için çoklu görevler konusunda da uygun ve kullanışlı olduğunun göstergesi. 500 nit maksimum parlaklıkla ekran dışarıda güneş ışığı altında da fazlasıyla rahat bir kullanım imkanı sunuyor sizlere. Burada OLED yerine LCD ekran kullanılması da bir sorun yaratmıyor bence. Aksine cihazın daha uygun maliyetli olması adına iyi bir adım olmuş. Tabletin her iki kenarına yerleştirilmiş toplam 4 hoparlör var arkadaşlar. Bu hoparlörler sayesinde stereo ses iyi biçimde sunulabiliyor sizlere. Harman Kardon teknolojisinin de etkisiyle burada yüksek ve sizi sarmalayan bir ses çıkışı var. Burada aynı zamanda 4 adet de mikrofon bulunuyor. Bu sayede gayet net ses kayıtları alabiliyorsunuz. Kayıtlar yapılabiliyor. Bu sistemle başka bir mikrofona ihtiyaç duymadan sesli veya görüntülü görüşmelerinizi yapabilirsiniz, gerçekleştirebilirsiniz. Özellikle pandemiyle birlikte evlerde çok fazla görüntülü görüşme, meeting, toplantı yapıldığında bu tablet işinizi epey görecektir.
Evet, şu an sesi komple Huawei MatePad 11'den alıyorum arkadaşlar. Herhangi bir mikrofon veya bir aksesuar aparat yok. Komple bütün ses MatePad 11'in üzerindeki mikrofonlardan kaydediliyor. Burada karar tamamen sizin, hani bu kalite nasıl, sizin için yeterli mi değil mi? Son sözü size bırakıyorum. Videoya da devam ediyoruz.
Gelelim kamera konusuna. Şimdi Huawei MatePad 11'in arka tarafında 13 megapiksel, ön tarafında ise 8 megapiksel kamera bulunuyor. İkisi de görüntülü arama gibi normal tablet görevleri için gayet kullanışlı. Çekilen kareler düşük ışıkta biraz grenli görünebilir ki bu zaten pek çok akıllı cihazda görülüyor günümüzde. Bunun AI görüntü optimizasyonu eksikliğinden kaynaklandığını da söyleyebilirim. Yine de ailenizle görüntülü sohbetteyseniz veya işte sohbetler yapıyorsanız görüntü kalitesi gerçekten çok önemli.
olmuyor burada. Yani işinizi bu kamera fazlasıyla görecektir. Pil konusunda buradaki 7250 mAh'lik pil Huawei'nin 12 saatlik kullanım sözünü karşılıyor. Pratikte bu şarjlar arasında birkaç günlük kullanım elde edebileceğiniz anlamına da geliyor. Daha hafif kullanımla tek bir şarjla 3. günde görebilirsiniz ama bu şarj konusu tamamen göreceli bir kavram arkadaşlar. Yani sizin cihazı ne kadar süreli ve ne görevli kullandığınıza bağlı. Buradaki şarj hızı sadece 22,5 Watt. Bununla tableti yaklaşık 2 saat içinde %0'dan %100'e çıkartabilirsiniz. Kablosuz şarj desteği ise burada ne yazık ki yer almıyor. Performans konusunda MatePad 11 2020'nin en üst düzey Android işlemcisi olan Snapdragon 865 Yonga setini destekliyor, kullanıyor. Bu Yonga seti ve 6 GB RAM sayesinde tablet, oyunlar ve daha fazlası için oldukça güçlü. Önceki Huawei cihazlarıyla ilgili markanın kendi app galerisinde nispeten az sayıda bulunan uygulama eksikliğinden rahatsız olunuyordu. Yani her uygulamayı bulamıyorduk ne yazık ki. Ancak burada Petal Search gibi tasarruf sağlayan uygulamalar da var. Petal Search webdeki uygulamalar için APK'ları bulmanızı sağlıyor. Sizin için bunu yapabiliyor. Bunlar temel olarak kendi yüklediğiniz uygulama dosyaları, APK dediğimiz mevzu. Petal Search aracılığıyla bir uygulamanın adını yazıyorsunuz bara ve birkaç adet üçüncü taraf web sitesinden birine girip yüklemeyi kolaylıkla yapabiliyorsunuz. Yani burada eskisi gibi yok işte uygulamayı bulamadım, nereden indireceğim, nasıl indireceğim gibi şeyleri düşünmenize artık gerek kalmıyor. Petal Search bunu sizin için hallediyor. Bu sayede de her gün kullandığınız uygulamaların büyük çoğunluğunu indirebilirsiniz arkadaşlar. PUBG Mobile ve Call of Duty Mobile gibi oyunlar, işte Facebook, Twitter, Instagram gibi sosyal medya uygulamaları, Spotify, Netflix, işte Amazon Prime gibi video hizmetleri, eğlence hizmetleri, KineMaster, CapCut, Slack gibi üretkenlik uygulamalarını yine buradan kolaylıkla bulup indirebilirsiniz ve anında da kullanmaya başlayabilirsiniz. Evet, bu durum iyi hoş ancak bazı ufak tefek sorunlar da var. Örneğin ilk Call of Duty Mobile APK'sını çalıştıramadım ben. Yani başka bir tane bulmam gerekti. Hata verdi. WhatsApp gibi Google Drive yedeklemelerine dayanan bazı uygulamalar eski verileri yüklemenize izin vermiyor. Çünkü burada Google desteğiniz ne yazık ki yok arkadaşlar. Netflix gibi birçok medya uygulaması bir nedenden dolayı medyayı yalnızca nispeten düşük çözünürlükte izlemenize izin veriyor. Bunu neden yaptığını ben de çözemedim açıkçası. Bazen yüksek kalitede izleyemedim. Hani bir sıkıntı çıktı. Peki Google hizmetlerini nasıl kullanabilirsiniz? Ben şöyle yaptım. Web tarayıcısı aracılığıyla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tabletin menüsünde sayfaya bir kısa yol ekleyerek çalışmasını sağlayabilirsiniz bu Google uygulamalarının. Diğer işte her gün kullandığınız uygulamaların büyük çoğunluğuna Petal Search aracılığıyla ulaşabilirsiniz. Bu hızlı bir şekilde büyük bir hizmet yelpazesini bir araya getirebiliyor aslında. Bu da geçmiş Huawei cihazlarının sıkıntılarını unutmayı neredeyse kolaylaştırıyor arkadaşlar. Hala eksik olan en önemli şey bence premium veya ücretli uygulamalar. Bu da MatePad'in bir iş istasyonu olarak mükemmel olmasını engelleyen başka bir detay. Çünkü APK'dan genellikle ücretsiz versiyonları indiriliyor. Hani bu bence bir sorun olabilir ya da ilerleyen dönemde bu çözülebilir.
Şu anda sistemde indirebileceğiniz çok sayıda uygulama var. Birçok kişi MatePad ile Samsung Slate arasında herhangi bir fark yaşamayabilir. Tabi Samsung Slate kullandıysanız geçerli bu dediğim durum. Tüm amaçlarınız için HarmonyOS ile iyi çalışan uygulamalar burada mevcut. Bu işletim sistemi aynı zamanda Huawei'nin Emotion UI adlı Android katmanıyla da iyi çalışıyor. Arayüzüyle de iyi çalışabiliyor. HarmonyOS konusuna gelirsek şimdi uygulama kısa yolları, sürüklenebilir pencereler, sistem genelinde karanlık mod ve Huawei'nin uyumlu telefonlar ve monitörlerle çoklu ekran işbirliği desteği gibi kullanışlı özelliklerden oluşan bir özellikler yelpazesi sunabiliyor. Hani çok fazla böyle ince detay, ekstra güzel özellik var burada. Ayarlar menüsü, bildirim alanı ve hızlı ayarların tümü temiz ve gezinmesi kolay arkadaşlar. Özünde HarmonyOS istediğiniz her şeyi iyi bir şekilde yapabiliyor. Kontrol paneli içindeki Süper Cihaz adlı bölümden MatePad 11 çevresinde bulunan ve aktif bağlantısı bulunan Huawei FreeBuds 4, Sound X gibi cihazları görebilir ve görüntü veya ses geçişini yine hızlı şekilde buradan yapabilirsiniz, gerçekleştirebilirsiniz. Çoklu ekran işbirliği sayesinde de MatePad 11'i diğer Huawei cihazlarınızda daha verimli kullanabilirsiniz ki bu oldukça işe yarıyor. Eğer bir Huawei MateBook dizüstü bilgisayarınız varsa bilgisayarın ekranı tablete yansıtabilir veya ekranınızı genişletebilirsiniz. Huawei Share aracılığıyla da fotoğraf, video veya diğer dosyaları kolaylıkla cihazlar arasında paylaşabilirsiniz. O halde sonuca bağlayacak olursam ki uzun bir süredir bu MatePad 11 ile içli dışlıyım, kullanıyorum. Huawei MatePad 11 ve sonrasında göreceğiniz cihazlarda gelecek HarmonyOS ile yeni bir dönem başlatıyor, yeni bir adım atıyor. HarmonyOS'in kendisi bir tablet işletim sistemi için oldukça iyi. Bunda herhangi bir sözüm yok. Gerçekten güzel olmuş yani. Evet, eksikleri var ama bunlar tamamlanabilir. Ama şu da var, arayüz yoğun bir şekilde Apple'dan esinlenilmiş olsa da hani önceki arayüze göre çok daha iyi. Burada Google uygulamalarının ve servislerinin eksikliğini AppGallery, Petal Search ve diğer araçlarla kapatabilirsiniz. HarmonyOS ile de sunulan yeni kullanıcı arayüzü, araçlar, cihazları bir arada kullanmak, iş akışını daha da verimli hale getirmek isteyenler için oldukça kullanışlı. Ha şunu da belirteyim. Mesela klavye ve kalem dedik değil mi? Bunlar ayrı ayrı satılıyor arkadaşlar. Yani kutu içerisinde değil. Bunu da son olarak belirtmiş olayım. Evet. Bu videonun da burada sonuna geldik. Huawei MatePad 11 hakkında umarım sizleri bilgilendirebilmişimdir arkadaşlar. Kafanıza takılan veya değinmediğim bir konu varsa alt tarafta yorumlarda buluşalım. Yardımcı olmaya çalışırım sizlere. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay. Kendinize dikkat edin.